Akıllara kazınan replikleri ve birbirinden ilginç sahneleriyle halen gündeme gelmeye devam eden Türk televizyon tarihinin en kaliteli yapımlarından biri olan Kurtlar Vadisi'nde yıllar önce çekilmiş olmasına rağmen günümüze dair birçok gerçeği sahnelendirmiş olması sizce tesadüf olabilir mi?
Harbi erkek işi, erkek. Ondan sonra bu imam tepemize çıktı diye ağlamayın. Yarın hepiniz arkasında namaz kılarsınız.
Erdal, bu maske işinde çok para. Hiçbir şey olmazsa SARS mikrobu Türkiye'de görüldü diye haber çıkarıp bir ayda otuz milyon maske satarlar.
Abi, Çin'den maskeleri sipariş edeyim mi?
Pana Film hem çektiği Kurtlar Vadisi Pusu dizisiyle hem de birçok filmle Türkiye'nin siyasi ve politik yapısını ele alarak derin devlet yapılanmalarıyla ilgili birçok konuyu ele almış ve özellikle de ülkemizi kontrol ettiği iddia edilen gizli güçlere de değinmişlerdir. Örneğin İskender Büyük'ün kurduğu şu cümle hepimizin aklında büyük soru işaretleri oluşturmuştur.
Bu ülkede hiç kimse tesadüfen bir yere gelmez. Tesadüfen de gitmez.
Acaba Türkiye'yi yöneten kişileri gerçekten biz mi seçiyoruz? Yoksa bu seçimlerimizi yaparken sosyal medya, internet ve televizyon gibi medya organlarında yapılan algı operasyonları ve manipülatif içeriklerle mi yönlendiriliyoruz? Verilere göre dünyanın en büyük gazeteci hapishanesi olan Türkiye'de iki bin yirmi üç yılında henüz Mayıs ayı itibariyle otuz yedi gazetecinin tutuklu olarak cezaevinde kaldığı belirtiliyor. Ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin geçtiğimiz yıllarda yayınladığı Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne bağlı kırk yedi devletin bin dokuz yüz elli dokuz iki bin on sekiz yılları arasında yol açtığı toplam yedi yüz yetmiş yedi ifade özgürlüğü ihlalinin üç yüz yirmi birinin yani yaklaşık yüzde kırk birinin Türkiye tarafından gerçekleştirildiğini gösteren istatistik, Türkiye'de yaşanan bu sorunun boyutunu en azından niceliksel olarak ortaya koyuyor. Uganda Devlet Başkanı Idi Amin'in de dediği gibi, ifade özgürlüğü var ama ifade ettikten sonra olacakları garanti edemem. Şimdi siz hala televizyonda izlediğiniz haberlerin, sosyal medyada gündeme gelen içeriklerin tarafsız olduğunu mu düşünüyorsunuz? Neredeyse her televizyon kanalının hizmet ettiği siyasi bir düşünce var. Ve onlar bizim neyi görmemizi istiyorlarsa bize onu gösteriyorlar. Hatta Instagram, Twitter ve YouTube gibi platformlarda da dikkat çekici içeriklerle yönlendiriliyoruz. Ve birçoğumuz bu seçimleri yaparken yönlendirildiğimizin farkına bile varmıyoruz.
Yapay zeka ile desteklenen bu uygulamalar bizim internette ne aradığımızdan tutun, hangi fotoğraf ve videoyu ne kadar izlediğimizden en çok neleri beğendiğimize kadar birçok veriyi analiz edip bizlerin en çok ilgisini çekecek içerikleri karşımıza çıkararak bizi buralarda daha fazla tutmaya ve kendi istedikleri yerlere yönlendirmeye çalışıyorlar. Gerçekleri görmek istiyorsak telefon, bilgisayar ve televizyonlardan kafamızı kaldırıp etrafımıza ve içinde bulunduğumuz duruma bir bakmamız ve biraz düşünmemiz yeterli olacaktır. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında vatandaşlarımızın ülkemiz için en doğru seçimi yapmasını temenni ederim. Kim bilir, belki de Kurtlar Vadisi'nin iki bin yirmi üç senaryosu gerçek olur.